Arkadaşlar merhaba. Manisa Sancaklı Bozköy'deyiz bugün. Kendi bahçemizdeyiz. Şimdi kiraz aşısı, oyma aşı nasıl yapılır bir tane video çekelim istedik bugün de. Artık belki de bu bizim çektiğimiz son video olur. Son paylaşım olur. Oyma aşıda. Çünkü kiraz açtık uyanıyor. Aşı sezonunda, kiraz aşı sezonunda bizim için bitiyor. Şimdi nasıl yapılır gösterelim arkadaşlar. Şuradan ağacımızı kestik. Sonra yatak açma testeremizle arkadaşlar ağacımızı, kalemimizi takacağımız yeri açıyoruz. Sonrasında kalemliğimiz geçen seneki sürgünlerden şu şekilde 45 derecelik bir açı açtık arkadaşlar. Kılavuz açtık kendimize, işimizi kolaylaştırsın diye. Sonrasında üçgen şekilde bu şekilde gördüğünüz gibi kalemliğimizi de açtık. Sonrasında kalemliğe göre bir yatak açıyoruz arkadaşlar anaçta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde sıfıra sıfıra oturdu. Şimdi bunu çamurlayacağız ve streçleyeceğiz. Aşımız bu şekilde sonlanmış olacak arkadaşlar. Evet, aşımız bitmiştir arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.